Merhabalar herkese. Bugün sizinle oyuncak tanıtımına devam ediyoruz. Sıradaki oyuncağımız küçük bir ayı. Ayımız bu şekilde alnında küçük bir taç, tacın ortasında değerli bir yakut ve mavi renklerden oluşan küçük elleri olan sevimli bir ayı. Ayımızın özelliği üstünde bir çelenk olması. Bu çelengin yapılış sebebi bunun aynı zamanda bir anahtarlık olarak kullanılabilmesi. İsterseniz anahtarınızın küçük yuvarlak metaline buraya sabitleyerek bunu bir anahtarlık gibi kullanabilirsiniz. Çantalarda taşımak için uygun bir boyu var. Yaklaşık boyu on santim bir boyda. İçi pamuk, dışı kalın kumaş olduğu için sıkılıp oynanılabiliyor. Aynı zamanda diğer parçaları da sağlam olduğu için kolay kolay deforme olması veya kopması pek mümkün değil. Ayımız bu şekilde dışı mavi, gövdesi açık pembe renkleriyle boyanmış. Küçük, hoş, dekorasyon amaçlı kullanılabilecek, masanızda veya herhangi bir yerde koyup oturabilecek.